Evet, bu bölümde Anadolu Üniversitesi Tezsiz Yüksek Lisans, Uzaktan Eğitim Tezsiz Yüksek Lisans Dönem Projesi'nden bahsedeceğim. Dönem projesinin genel anlamda şekilsel standartlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Dönem projeleri içindekiler özet, özetin İngilizcesi, problem, kuramsal çerçeve ile ilgili araştırmalar, sonuç kaynakça ve özgeçmiş gibi bölümleri içeriyor. Proje en az otuz sayfalık bir akademik çalışma olmalıdır. Yani A P A standartlarına göre yazılmalıdır. Metinde yer alan her bir bölüm, giriş, yöntem gibi buna benzer şekilde yeni bir sayfadan başlar her bölüm. Dönem projesi bilgisayar ortamında, yani Word belgesinde hazırlanır. Biçimsel özelliklerinden bahsedeyim. Kağıdın alt kenarından iki buçuk santim ve üst kenarından üç santim, sağ kenarından iki buçuk santim ve sol kenarından üç buçuk santim boşluk bırakılmalı ve kalan kısım yazılı, yazı alanı olarak kullanılmalıdır. Yani boşluklar bu şekilde ayarlanması gerekiyor bir Word belgesinde. Times New Roman karakterinde on iki punto olarak yazı karakteri kullanılmalıdır. Metin içindeki başlıkların tamamı kalın, sola dayalı olmalıdır. Proje metni bir buçuk satır aralığında ve iki yana yaslanmış biçimde blok olarak yazılır. Boş şey yapılmadan, yani enter enter gidilmeden, yeni bir şeye geçilmeyecekse, paragrafa geçilmeyecekse. Alt başlıklardan önce bir satır boşluk bırakılır. Her paragraf soldan bir santim içeriden, yani satır başından başlar. Paragraflar arasında boşluk bırakılmaz. Sayfa numaraları sayfanın alt ve ortasında yer alır. Paragraflar arası enter'la inilir arkadaşlar. Dediğim gibi sayfa numaraları sayfanın altında ortada yer alır, ortada yer alır. Daha sonra ön bölümleri oluşturan sayfalar Roma rakamlarıyla numaralandırılır. Sayfa numaralandırılması özet sayfasından itibaren başlar. Proje ana metnini oluşturan tüm sayfalara rakamla bir, iki, üç, dört şeklinde numara verilir. Numaralandırma yazı karakteri bir punto küçültülerek yapılır. Yani on iki değil de on bir punto ile yazılır. Times New Roman on bir punto sayfa numaraları yazılır. Eklere ve özgeçmişe sayfa numarası verilmiyor. Şimdi proje ön bölüm, ana bölüm ve arka bölüm olarak üç bölümden oluşur. Ön bölüm ekranda yer alıyor. Ana bölümden bahsedeyim. Ana bölüm projenin genel bölümleridir, yani kaç bölümden oluşuyorsa. Daha sonra arka bölüm ise şeyden oluşuyor. Sonuç ve kaynakçadan oluşuyor. Ve özgeçmiş ekleniyor en sona da. Ön bölümde, ön bölümde şu kısımlara yer alır. Dış ve iç kapak sayfası, başlık sayfası, jüri ve enstitü onay sayfası, özet, özetin İngilizcesi, ön, isteğe bağlı olarak koyulması da olur, zorunlu değil. Ön söz, teşekkür veya ithaf sayfası, ön söz sayfası diyoruz buna. Etik ilke ve kurallara uygunluk beyannamesi, yani yemin sayfası, içindekiler sayfası, daha sonra tablo ve çizelgeler dizini, şekiller, görseller, simgeler ve kısaltmalar dizini. Yani tablo, şekil ya da görsel kullanılmışsa bunlar ayrı ayrı sayfalarda listeli olarak belirtilmesi gerekiyor. Simgeler ve kısaltmalar kullanılmışsa bunlar da belirtilmesi gerekiyor ayrı ayrı sayfada.
Bunlardan bahsedebiliriz. Şimdi dış kapak şu şekilde ekranda görüldüğü gibi standart bir kapağımız var. Anadolu Üniversitesi hangi enstitü ise, Sosyal Bilimler Enstitüsü ya da Eğitim Bilimleri hangisi ise o yazılır en üst kısma. Diğer kısımda bir düzenleme yapılmaz. Bu dış kapak zaten. İç kapakta standardı var dediğim gibi üstten üç santim, soldan üç buçuk santim, alttan iki buçuk santim, sağdan iki buçuk santim. İç kapakta dönem projesinin adı Tezsiz Yüksek Lisans Dönem Projesi diye yazar. Öğrencinin adı soyadı, Eskişehir, bir de yıl yer alır arkadaşlar. Alt, altta, tabanda yer alıyor. Çünkü şey dış kapağın şeyi var. Kesim şeyi var. Orada belli olması lazım yani. Kapattığınızda kapağı, dış kapağı orada görünmesi lazım etiket gibi. Ona göre ayarlama yapmak gerekiyor. Altta olması gerekiyor, en altta. Daha sonra başlık sayfası ise dönem projesinin adı yer alır. Ortada kalın puntolarla. Öğrencinin adı soyadı, Tezsiz Yüksek Lisans Dönem Projesi diye yazar. Daha sonra hangi programsa eğer, atıyorum Türk Dili ve Edebiyatı programı, ana bilim dalı, danışmanın yazılır, ünvanı adı soyadı, Profesör Doçent Doktor Erkan Tosun gibi. Eskişehir Anadolu Üniversitesi hangi enstitü ise Sosyal Bilimler Enstitüsü atıyorum. Ay yazılır, Ekim, Eylül ya da Aralık iki bin yirmi bu şekilde. Onay sayfası ise standarttır. Sadece o noktalı yerleri silip doldurmak gerekiyor. Onay sayfası bu şekilde. Proje danışmanı, anabilim dalı başkanı, enstitü müdürünün onayladığı bir dönem projesi onay sayfası var. Bu sayfada danışmandan başlamak üzere jüride yer alan üyelerin adları ve unvanları akademik kıdem dikkate alınarak yazılıyor. Belge jüri üyelerinin ve enstitü müdürünün onaylarını içeriyor. Bu onay sayfası arkadaşlar. Onay sayfasının İngilizcesi de yer alıyor arkadaşlar. Onu da eklemek gerekiyor. Daha sonra şey var, özet kısmı var. Özet sayfası örneğimiz var arkadaşlar. Orada dönem özet başlığı atıyoruz. Dönem projesinin başlığı, öğrencinin adı soyadı, program ana bilim dalı, Anadolu Üniversitesi hangi enstitü ise o yazılıyor. Kısaca bir özet yazılıyor arkadaşlar ve anahtar sözcüklerimiz yer alıyor. Özetten şöyle bahsedebilirim. En az yüz sözcük, en fazla iki yüz sözcük olmayacak, yani iki yüz elli sözcüğü aşmayacak, yüz sözcükten az olmayacak şekilde tek sayfadan oluşuyor. Özet metninin altına en az üç, en fazla beş sözcükten oluşan anahtar sözcükler kısmı yer alıyor arkadaşlar. Daha sonra özetin İngilizcesi de var aynı şekilde ve etik kural, etik ilke ve kurallara uygunluk beyannamesi, yani yemin metni de yer alıyor arkadaşlar. Bunlar her biri ayrı ayrı sayfalar. Etik ilke ve kurallara uygunluk beyannamesi yapılan çalışmanın güvenilirliğini zedeleyen bilimsel ihmal, yani disiplinsiz araştırma, bilimsel saptırma, sahtekarlık veya bilimsel aşırma, intihal gibi girişimlerinden uzak durulduğunu beyan eden yemin metni gibi bir şeydir.
Dönem projesine isteğe bağlı olarak ön söz sayfası eklenebilir. Bunu da ben değinmedim fakat eklenebilir. Yani ön söz sayfasında projeye ilişkin kısa bilgiler verilir. Bu sayfada araştırmacı projeye önemli katkıları olan kişi veya kuruluşlara teşekkür de edebilir. Daha sonra şey var, etik ilke ve kurallar beyannamesinin İngilizcesi var. Bunu da imzalamak gerekiyor. Ve içindekiler sayfası var arkadaşlar. İçindekiler sayfası da ekrandaki gibi şeye kadar, giriş kısmına kadar Roma rakamıyla gider. Başlık sayfasından başlamak üzere. Daha sonra giriş sayfasından itibaren birinci sayfa numarası verilir. Oradan itibaren başlar. Yani burası ön bölüm oluyor. Roma rakamlarıyla belirttiğimiz kısım. Ana bölüm kısmı şeyle, normal sayfayla başlar. Ve şeyle, hepsi büyük harfle, şeyler giriş kısmından sonra alt başlıklar küçük harfle ve numarik olarak gider. Bir, birinci bölüm mesela iki olarak, bir, birinci bölüm bir giriş demişiz. bir nokta bir alt başlığı son. Onun alt başlığı bir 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 diye gider. Bu şekilde numaralandırmak gerekiyor. İkinci bölüm ise yöntem başlığı altında gördüğünüz gibi aynı şekilde numaralandırmak gerekiyor. Evet, içindekiler sayfası da bu şekilde. Yani şeyimiz, dönem projemiz, başlık sayfası, dönem projesi onayı, özet, özetin İngilizcesi, teşekkür ya da ön söz, etik ilke ve kurallara uygunluk beyannamesi, içindekiler, tablolar, şekiller, simge kısaltmalar buraya kadar ön bölümden oluşuyor. Daha sonrası ana bölümler, şeylerden oluşan bölümlerin olduğu yerler ise ana bölüm sayfası arkadaşlar. İçindekiler sayfasında araştırmada yer alan ön bölüm ve ana bölüm oluşturan tüm unsurlar tez projede yer aldıkları sıraya göre sayfa numaralarıyla birlikte yer alıyor. İçindekiler ana başlığı büyük harflerle ve kalın olarak o sayfa ortasına yazılıyor. İçindekiler bölümünde kullanılacak olan adlandırma ve numaralandırma metin içindekiyle birebir aynı olmalıdır yani. İçindekiler sayfasında birinci sayfada atıyorum giriş bölümü var da siz projenin şeyde birinci sayfasını açtığınızda giriş bölümünü yakalamanız gerekiyor. Birbiriyle eşleşmesi gerekiyor. İçindekiler bölümünde kullanılacak olan adlandırma ve numaralandırmalar dediğim gibi metin içindekiyle birebir aynı olmalıdır. İçindekiler listesi on iki punto ve bir buçuk satır aralığıyla kalın olarak yazılır arkadaşlar. Hepsi de kalın punto. Evet, tablolar dizini ve simge ve kısaltmalar dizini var. Örnekte sayfada olduğu gibi şey ekranda. Dizinde tablo, çizelge ile şekil ve görseller numara sırasına göre sola dayalı ve alt alta verilir. Dizinde her bir tablo veya çizelge ile şekil ve görsel arasında on iki punt şey N K boşluk verilir. Dizin içinde simge ve kısaltmalar alfabetik sırayla ve sol çerçeveye çerçeve boşluğundan sonra alt alta verilir. Simgelerin ve kısaltmaların tanımları ve açıklamaları bir santim boşluk bırakılarak blok halinde yazılıyor arkadaşlar.
Bu şekilde. Şimdi proje metninin şeylerinden, bölümlerinden bahsedelim. Ana bölüm proje metninin bölümlerinden oluşur. Yani projenin ana metnidir. Dönem projesi ortalama üç bölümden oluşabilir. Bölümlerin içeriği yazar tarafından üretilmektedir. Ayrıca proje metninde kullanılan kaynak bilgileri metin içinde A P A kurallarına göre yazıldıktan sonra açık biçimde yazımı kaynakça kısmında A P A formatında yazılmalıdır. Kaynakça kısmı var sonda. Sonda sayfa ortasına büyük harflerle ve kalın olarak yazılmış kaynakça başlığı ile başlar kaynakça kısmı. Bundan önce ise şey var. Ana bölümünden hemen sonra sonuç kısmı var. Yani şeyin dönem projesinin genel bir değerlendirmesi ve özetini içerir. Daha sonra kaynakça kısmı yer alır. Kaynakça sonunda sayfa ortasına büyük harflerle ve kalın olarak yazılmış kaynakça başlığıyla başlar. Yararlanan kaynaklar soyada göre alfabetik sırayla A P A stiline göre yazılarak kaynakçada yer alır. Kaynakçada yer alan kaynaklar kitap, dergi, tez, araştırma raporu gibi bu nitelikte olabilir. Akademik kaynaklar olması gerekiyor. Bu kaynaklar isteğe bağlı olarak yani kitap, makale gibi gruplandırılabilir. Güvenilir olmayan elektronik kaynaklara atıfta bulunulmaz ve kaynakçada gösterilmez arkadaşlar. Dönem projesi hazırlama kontrol listesi var. En sona şey yapan, kaynakçadan sonra eklenilen dönem projesi yazımı tamamlanıp gönderilmeden önce listede sıralanan kontrolün yapılması gerekir bu şeye göre. Forma göre. Buna bir bakalım. Dönem projesi, dönem projesi yazım kılavuzuna uygun olarak yazıldı mı? Şekilsel olarak. Dış kapak ve iç kapak sayfası eklerde belirtilen şekilde düzenlendi mi? Ön sayfalar Roma rakamıyla numaralandırıldı mı? Dizinler dönem projesi yazım kılavuzuna göre sıralandı ve metin içindeki yerleşime göre sayfa numaraları verildi mi? Özet ve özetin İngilizcesi var mı? Dönem projesi onay sayfası dönem projesi yazım kılavuzuna uygun olarak hazırlandı mı? Etik, ilke ve kurallara uygunluk beyannamesi sayfası var mı? Simgeler, kısaltmalar, tablolar ve şekillerin tamamı kontrol edilerek ilgili dizinde gösterildi mi? Ana metinde harf karakteri, büyüklüğü, satır ve satır aralıkları dönem projesi yazım kılavuzuna uygun olarak şekilde düzenlendi mi? Tablolar, çizelgeler, şekiller ve denklemler için metin içine dönem projesi yazım kılavuzuna uygun şekilde yerleştirildi mi? Kaynakça dönem projesi yazım kılavuzuna göre düzenlendi mi? Kaynakların tamamına dönem projesi içerisinde dönem projesi yazım kılavuzuna uygun atıfta bulunarak kaynakça bölümünde yer verildi mi? Yani bu sorulara uygun, bunlara göre dönem projesinin uygunluğunu kontrol edilebilir. Bu zaten en sona da ekleniyor. Şeyde var. Dönem projesi yazım kılavuzunda dönem projesinin sonuna ekleniyor. Onun sonuna da öz, şey özgeçmiş ekleniyor arkadaşlar. Dönem projesi genel anlamda bu şekilde. Evet, benim bahsedeceklerim şimdilik bu kadar. Teşekkürler.